Keşke o kaza olmasaydı ve keşke bugün hepimizle beraber olsaydı. Bani burada olsaydı her şey ne kadar güzel olurdu.
Bani olmadan bu ev o kadar ıssız geliyor ki.
Bani, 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 Bani. Neden aynı şeyi söyleyip duruyorsunuz? Ah, kesin şu tantanayı.
Anne, ne diyorsun sen böyle?
İşin bitti Lovely. Ben senin dünyanı almaya geldim Thapki Pande. Senin hala yaşadığını bilmiyorlar.
Merhaba amca. Yanlış zamanda geldim galiba.
Bay Mişra gel gel hadi.
Aşk Bir Rüya yeni bölümüyle pazartesi akşamı Kanal 7'de.